Sevgili kardeşlerim, rüyada bisküvi görmek neye işarettir? Bisküvi görmek e, genellikle geçim kaynağı, efendim ticaret, sağlık, para, seyahat, sevinçli haber, müjde, çocuk ve evlilik olarak tabir edilir kardeşlerim. Bisküvi rızkın bereketine, halin düzgünlüğüne işarettir. Bisküvi ayrıca yolculuk ve sefere, seyahate de delalet eder. Hemen yola giderken bisküvi alırız ya, abur cubur atıştırma deyince. <laughs> Bisküvi de ne değişik bir şey ya. Yani fakir de olsan yiyorsun, orta düzey biri de olsan yiyorsun, zengin de olsan yiyorsun. Bisküvi yani. <laughs> Evet. Bisküvi öyle değişik bir nimet değil mi? Atıştırıyorsun hemen bastırıyor yani. Tatlısı var, tuzlusu var. Allah Allah. Bekar birinin rüyasında gördüğü ve tadına baktığı bisküvinin eğer diyor tadı güzel olursa bu kardeşlerim evlilik demektir. Tatlı bisküvi. Evli ise eğer o da onun için tatlı bir hayat demektir sevgili kardeşlerim. Evet, hayat bir yolculuğa, bir seyahate ee, benzer ya. Bisküviyi de buna benzetiyorlar işte. Hayatın her bölümünde yanımızda bulunabilen bir şey ya bisküvi. Hayırlı bir yolculuğa çıkacağınız anlamına gelir. Bu seyahat hem size hem de yakınlarınıza karlı olacak anlamındadır sevgili kardeşlerim. Evet, bir yolculuğa çıkmaya işarettir. Rüyasında bisküvi yediğini gören kimse hayatını etkileyecek güzel haber alır diye ifade ediyor tabir alimleri. Evet, rüyada tatlı veyahut tuzlu bisküvi görmek. Tatlı bisküvi helal kazanç demektir. İyi haber demektir veya iyi iş anlamına gelir. Tuzlu bisküvi ise meşgul olduğunuz sorun ya da engellerle bir yol veya çözüm bulamadığınız o sıkıntılarla boğuştuğunuz anlamına gelir kardeşlerim. Bisküvi. Rızık bolluğuna, geçim sıkıntısının biteceğine işarettir bisküvi yemek rüyada. Bisküvi büyük bir nimetle yorumlandığı için bundan sonra sıkıntı çekilmeyeceğine, inşallah sıkıntı olmayacağına, yani sıkıntısız bir hayat yaşayacağınıza kardeşlerim işarettir. Bir başka rivayete göre de rüyada bisküvi yemek üzüntü ve dertlerin sona ereceğine işaret eder.
Rüyada çokça bisküvi görmek, kardeşlerim, bolca çok sayıda bisküvi görülmesi çeşitli yerlerden gelecek faydaya, çıkara, menfaate ve hayra işaret eder kardeşlerim. Bisküvi hayır ve bereket alametidir. Böyle kremalı bisküvi, çikolatalı bisküvi, sade bisküvi gibi bisküvi çeşitlerinden görmek hayır ve berekete işarettir sevgili kardeşlerim. Bir bakkaldan, marketten, bir yerden bisküvi satın aldığını görmek, o da iyi habere, geçim kaynağının bolluğuna, refahına ve paraya delalettir. Bisküvi satın aldığınızı görmeniz iyi haberlere ve e, neşeli olayların işareti olarak yorumlanır. Biraz böyle bu tatlı yemek rüyasına benziyor. Bisküvi tatlı rüyalar biraz böyle muadil, yani denk birbirine sevgili kardeşlerim. Bisküvi tatlı da yapılıyor ya. Bisküviyi şöyle kır, parçala, içine işte biraz süt kat, bir şey kat, karıştır, al sana tatlı yani. Kakao makao değil mi? <laughs> Ne diyor? Mozaik pasta. Hele bir pasta var. Fakir pastası aslında. Garibanların evinde, fakirlerin evinde <laughs> daha çok yapılır ama ya ben çocukken de çok yaparlar. Şimdi de bayılıyorum. Bisküvi tatlısı, bisküvi pastası. Bir sıra bisküvi, bir sıra kakao. Bir sıra bisküvi, bir sıra kakao. Allah! Ya bence var ya en iyi tatlılar lan ölümüne kapışır ya. <laughs> Öyle güzel yani. Kardeşlerim, sevgili dostlarım, rüyada bisküvi almak size ve yakınlarınıza böyle karlı olacak, menfaatli olacak bir yolculuğun işaretidir. Bisküvi almak halin düzgünlüğüne, rızkın bereketine delalet eder. Nimete, servete, berekete işarettir kardeşlerim. Rüyasında böyle birisinden bisküvi almak, birinin size bisküvi verdiğini görmek, mükafat alacağınız, bir ödül alacağınız anlamına gelir, biliyor musun? Çikolatalı bisküvi, çikolatalı tatlı böyle, o da yine mükafat demektir sevgili kardeşlerim. Rüyada bisküvi yediğini gören kişi yakın zamanda çektiği darlıktan ve yokluktan inşallah kurtulacak demektir Allah'ın izniyle. Kişi tüm borçlarını kapatacak ve rahata erecek diye tabir edilir. Bu sayede rüya sahibi esenliğe ve ferahlığa kavuşup morali de yükselmiş olacaktır kardeşlerim. Rüyada bisküvi vermek, böyle birine bisküvi verdiğini gören kişi iyi niyetli, paylaşımcı, yardımsever olduğu için çevresinde çok sevilen bir kişi olur diye tabir edilir.
Rüya sahibinin komşuları, arkadaşları, yakınlarıyla arasının çok iyi olduğuna, çok iyi olacağına işarettir. Kimseye kötülük yapmaz, kötü konuşmaz, ukalalık yapmaz. Böyle iyi bir dost, iyi bir arkadaşı kardeşlerim temsil eder. Rüyada bisküvi ikram etmek, rüya sahibinin sevap kazandığı işlere delalet eder kardeşlerim. Kişi parasından karşılığını beklemeden, yani o parayı zaten gözden çıkararak, gönlünden koptuğu için birine harcayarak ya da iyilik adına <clears throat> bir iş yapacağına işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada bisküvi aldığını gören kişi beklediği bir işle ilgili olarak bir müjdeli haber alacak ve istediği sonucu elde edecek demektir. Bu haber rüya sahibine çok iyi gelecek diye tabir edilir sevgili kardeşlerim. Bisküvi denince akla bir de ne geliyor hocam? Bisküvi arası lokum. Allah Allah. Bayılırım ona da ha. Bisküvi arası lokum. Bisküvinin arasına lokum böyle görmek o daha iyi. Bisküvi tatlı, lokum tatlı. Oho! Tabiri ne biliyor musun? Rüya sahibi için şans, uğur, bereket, güzellik, gelecekle ilgili yapılmış planların gerçekleşeceğine, şansının bir ömür yaver gideceğine işaret. Aynı zamanda rüya sahibine bir görücü gelebilir diye kardeşlerim ifade ediliyor. Hayırlı güzel bir rüya. Allah'ım hayrını daim etsin can kardeşlerim. Siz de merak ettiğiniz başka rüyalar varsa inşallah onların e, yorum kısmına yazın rüyalarınızı. Onların tabirini de yapalım sevgili kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.